2, 1 kayıt.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Batman Rider'ın kanalına hoş geldiniz. Biz İzmir'deyiz, yabancıyız ama abiyi çok gördük, çok beğendik yani. Çok iyi bir insandı bence. Ben şu an takip ettim, sizi takip edin. Görüşmek üzere, teşekkürler. Bay bay.
Niye kamerayı yapıyor sanki? 360 derece şu an bile çekiyor seni.
Bay. Gel gel abi.
Ha burada görüyor bizi.
Gel gel.
Tabi tabi görüyor baba, gel.
Allah Allah.
Görüyor görüyor. Böyle ben bunları kırpabiliyorum da atabiliyorum da.
El salla.
Abi sen bunları atarsın. Tamam mı?
Instagram'dan yaz bana, takip et. Şey yap.
Abi ben size şimdi dedim, ben dedim takip edeyim dedim, daha videoyu başlatmadan ha. Biz de buranın yabancısı, biz de Manisa'dan geliyoruz abi.
Manisa'da.
Evet.
Manisa'ya gittik bir ara. Kız muhabbetine gittik. Ondan sonra
Gel abi istersen Instagram'a.
Neresi merkeze?
Sen engellemiş mi?
ya niye çıkmıyorsun?
Ana niye şimdi?
Niye çıkmıyor? Sen ne yaptın?
Engellemiş. <laughs>
Vallahi billahi çıkmıyor.
Ha şimdi
Baba şeyde var, YouTube'da da var. YouTube'a da atıyorum. Eğer izin olursa onu paylaşırım.
olur olur.
Direkt atarım onu. Yani onu da şimdi bu kameralar 360 X, X3 ya. Bunlarda telefonla indirdiğin zaman fazla internet yiyor. Wi-Fi olan yere geçiyorum. Wi-Fi olan yerden indiriyorum mecbur.
Tamam tamam. Ama at bak, kesin at. Tamam mı?
Tamam.
Bak takip ettim, şey oldum. Yani seni de takip etmene gerek yok.
O zaman yüksek istiyorum zaten. Öyle. O kadar ünlüyüz ya.
Gel fotoğraf çekelim. Gel Hasan gel.
Çek çek gel baba.
Hasan gel Hasan, Hasan gel buraya. Tamam, ünlü bir insanı bulmuşuz.
Bunları bana atarsan Instagram üzerinden ben paylaşıyorum hikaye olarak.
Kaçırmayız bu arada. Tamam. Hasan gel buraya. Hasan gel. Bu tarafıma geç.
Burada.
Sen bu tarafıma geç. Bu tarafa geç.
Diğer tarafa gel baba. Çekim yapıyoruz bugün.
İşte abi. Tamam.
Tamam kral. Dikkat et kendine.
Kazası belası, görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşürüz.
Allah'a emanetsin.
Alo.
Şurada çay ağlıyor. Gidin bari biriniz konuşun.
He?
Tavlarsınız.
<laughs>
Ne dedi?
Ulan ünlü insansın var ya.
Ne dedi?
<laughs> Ekmeğe bakıyor baba. Mecbur. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Vallahi ben kaza var diye gittim ama yani büyük ihtimal kaza yokmuş baba. Normal bir ananın derdine tüküreyim işte ya. Bir şey söyleyemedim ya. Ağzım çekiş. Ben konuşmayayım. Ya ben şey zannettim hani orada kaza var falan bir bakalım dedim, kaza çıktı ama arkadaş kendisi girmeyecek yerden kaldırımdan girmeye çalışıyor. Elektrikli makine motorla. Allah'tan bir şey yok ya. Çok şükür. Ama hız yapmayacağım diyorum. Hep hız yapıyorum. Anlamadım ki ya. Bakın çoluk çocuklara güvenmeyin. Bakın şimdi neler et. Ya ben ondan yavaş gidiyorum. Yanlış anlamayın da. Efendim?
YouTube uçasın abi.
Evet şu an çekiyor.
Yemin et.
Şu an seni çekiyor. İstediğin yere geçebilirsin. 360 derece.
Oo.
Takip ediyorsunuz mu?
Adın ne abi?
Ediyoruz abi.
Ne kanal ne?
Ne?
Yalana bak, yalana bak.
Peki abi adı ne?
Yalan parayla olsa kredi çeker yine söylersiniz.
Adı ne abi? Adı ne?
Söyle yaz.
Adı ne? Yazıyorum.
Yaz. 3 Batman Rider 5 yazacağım. Buna.
Ne yazacağım?
Batman Rider böyle yazılı buradaki gibi 5.
Nerede?
Batman Aydın 5.
He bu.
Evet.
Kamera seni çeksin.
Çeksin ya.
Çekiyor şu an. Beni de çekiyor. Seni de çekiyor da.
Bakayım abi, abi bakayım.
Abi maskeni çıkarsana.
Çıkar. Beni böyle şey yapıyorlar. Böyle fotoğraf çekiyor.
Bunlardan birisi mi abi?
Bakayım 5 yaz 5. Bir de 5 koy. Tamam. En iyisi çıkan benim baba.
Abi bizi YouTube'a paylaş ha.
YouTube'dan yap.
YouTube'dan da takip et abi.
Oraya atacağım, sen de çıkacaksın, göreceksin kendini.
Üçümüz.
Buna sadece Batman Rider yaz geç.
Ben Aydın.
TikTok'a da Batman Rider 5 yazacaksın. TikTok'la Instagram aynı, sadece şey farklı. YouTube.
Abi çok güzelmiş.
Ben yaptım, modifiye yaptım. Kim? Ya ben görmüyorum, sen nasıl ya? Batman Rider bak
He.
Merhabalar.
Neyse çıkamayayım ya.
Abi midye verelim.
Yok sağ ol ya. Vallahi midem bozdu. Bugün bir tane çay içtim bir yerde. Midem alt üst oldu.
Bu.
Evet evet. Siz takip edin arkadaş, sen de takip edersin. Ben kaçıyorum. Bir acelem var diye.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Çekiyor çekiyor.
Bay bay yapmadın. Yaptım. Yapmadın.
Yaptın oğlum.
İlk başta yapacağım.
Yaptın lan.
Abi bizi atmayı unutma. Şurada biraz.
Atacağım bugün. İndireyim atacağım. Oo çok göz alıyor. Baya baya alıyor. Biz Allah'tan aşağıya alıyoruz. Yürüyen pavyon abi.
Yürüyen pavyon.
Ya vallahi aşkına öyle de diyoruz da. Ya yapmayın bunu ya. Bizi ana yoldan çıkarıyorsunuz ya. Vallahi mekana yetişmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ben bu gidişle oraya gidersem, şarja takarsam incir altına gidemeyeceğim. Genç. Yani bakalım. Hayırlısı yani ya, gitmek isterim açıkçası ama benim makinenin şarjı yeterli olmayacak.
Abi getirsene bu
Ya bir şey gördüm de arkadaşa benzettim ya. O yüzden ya durma sebebim odur yani. Başka bir şey yok kardeş. Sayın takipçiler, sessiz olun, hız yapmayın. Bir de buralarda tabii ki.
Ya belki de en güzelini söylüyor bu. Anlamadım ya. Ben de anlamadım da ya. Şimdi ne yapacağımı bilemedim artık. Kafam karıştı. Efendim abi. Ya şu arkadaş gitsin diye biraz bekliyorum. Mekana girmem lazım çünkü benim şu an aciliyetten. Yavaştan çıkacağım ya. Vallahi çocuklar da mısır al diyor, bir şeyler al dedi ama anlam veremedim. Oo. Allah yıllar bas. Baba yolla. Kolay gelsin.
Ananı satayım, söktüm.
Önde var. Tepede yazıyor. Yerde yazıyor. Ben bağırıyorum. Aşağı iniyor. Sonra ben gidiyorum onları güvenlikten alıp uçağın yol sonuna götürüyorum.